Keşke 30 değil de 20 yaşımdayken bilseydim. Cesur adımlar atmanın büyüsünü. Başarı önünüze serilmiş düz bir yol değil. Attığınız her cesur adımla inşa ettiğiniz dolambaçlı bir yol. Korkunun sizi geri çekmesine izin vermeyin. O zorluklarla yüzleşin. Her başarısızlık bir geri dönüş için bir fırsattır. Hayallerinize her gün biraz daha yaklaşarak uyanmayı hayal edin. Kolay değil ama buna değer. Çünkü en değerli zaferler en zorlu savaşlardan sonra gelirler. O halde o adımı atın. Kendinize yatırım yapın. Sınırlarınızı zorlayın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürürken kendinizin nasıl dönüştüğünü izleyin. Unutmayın, başarıya giden yolunuz tek bir cesur adımla başlar. Peşinden gidin o hayallerin, onları sizin yapın.